Çılgın, ben şimdi evin arka tarafına gidiyorum. Sen de evin zilini çal. Adam kapıyı açtığında adamı oyalamaya başla. Sen adamı oyalarken ben de evin penceresinden içeri girip tüm elmasları çalacağım, tamam mı?
Tamam hırsız. Umarım başarabiliriz.
Başaracağız çılgın, merak etme. Hadi görüşürüz. Ben şöyle evin arka tarafına doğru gideyim. Evet, burada bekleyeyim. <laughs> Adam içeride. Tamam.
Tamam, ben de şu evin zilini çalayım. Evet. Bayım, kapıyı açar mısınız? Bayım, lütfen kapıyı açın, bir şey soracağım. Evet, hırsızlar geldi. Şimdi sizi tuzağa düşüreceğim. Buyurun, kime bakmıştınız? Bayım, ben size bir şey soracaktım. Acaba buralarda bir yerlerde bir market var mı? Ben bu şehre yeni taşındım da hiç etrafta market göremedim, ondan soruyorum yani.
Evet, çılgın adamı oyalıyor. <laughs> Kapıda ona sorular soruyor. Ben de şimdi şu camı sessizce kırayım da içeri gireyim. Umarım adam duymaz. Duyarsa yakalanabiliriz. Tamam. Şöyle, hadi. Tamam, duymadı. Şunu da kırdıktan sonra içeri gireceğim. Hop. Evet, bunu da duymadı. <laughs> Şimdi giriyorum içeri. Hop. Evet. Tamam. Şu sandıklara bakayım.
Evet, hırsız girdi içeri. İşte bu kadar. Bir şey mi dediniz beyefendi? Duyamadım sizi. Yo, havadan sudan bahsediyorum. Bugün hava çok güzel değil mi beyefendi? Şuna baksanıza. Kuşlar cıvıl cıvıl. Hava çok güzel. Oh, mis gibi.
Of of. Çık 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 çık. Çılgın az kalsın pot kırıyordu. Adam neredeyse anlayacaktı. Neyse, bu böyle olmayacak. En iyisi ben bu adamı bayıltayım. Arkasından kafasına vurayım ve bayılsın. Böylece evi daha rahat soyabiliriz. Tamam. Hı, e. Çılgın gel gel, adamı bayılttım. <laughs> Gel çılgın içeri. Evi soyalım.
Helal be hırsız. Bayılttın adamı. Tamam hırsız, şimdi şu evi hızlıca soyalım da sonra bu evi terk ederiz. Ben sandıklara bakıyorum. Sen de etrafa bak, gizli sandık falan var mı? Burada bir şey yok.
Tamam, ben de şuralara bakayım. Bu tablolarda acaba bir şey var mı?
Ulan çakal hırsızlar, şimdi sizi tuzağa düşüreyim de görün. Şu tuzak kapısını açma zamanı geldi.
Evet, şunu aç çabuk. Hop.
Ne oluyor lan? Çılgın! Çılgın yardım et bana çılgın! Tuzağa düştüm.
Olamaz, bu polis. Hırsız, ben gidiyorum, kusura bakma. Allah kahretsin. Polis geldi, kaç kaç kaç.
Kaçma, gel buraya. Kıpırdama.
Olamaz. Hırsızı orada bırakmak zorundayım. Hayır. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Hırsız yakalandı. Tuzağa düştü. Hepsi bir tuzakmış. Allah kahretsin. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Olamaz ya. Hırsızı mecburen satmak zorunda kaldım. Şimdi kesin hapse girecek. Kesin. Ben şimdi ne yapacağım ya? En yakın arkadaşım gitti. Polis yakalayacak şimdi onu.
Allah kahretsin. Kaçtı diğeri. Neyse, birisini yakaladım. Şu anda tuzağa düştü. <laughs> Hırsız, sakın kıpırdama. Kanun namına tutuklusun.
Polis bey yalvarırım beni bırakın. Bir hata yaptım ne olursunuz. Söz veriyorum bir daha hiçbir yeri soymayacağım. Söz veriyorum. Ne olursunuz polis bey daha çok gencim. Hapse atmayın beni lütfen yalvarırım. <laughs> Çıkartın beni buradan yalvarırım polis bey.
Merak etme hırsız, seni oradan çıkartacağım. Seni buradan çıkartıp hapishaneye götüreceğim. Bekle sen bekle.
Olamaz. Hırsız yakalandı. Daha fazla bu şehirde duramam. Yapacak bir şey yok. Hırsızı da kurtaramam. Nasıl kurtaracağım? Artık bu şehirden gitmem lazım. Hırsız, seni seviyordum. İyi birisiydin. Ama yapacak bir şey yok. Kusura bakma. Şu şehirden kurtulayım. Hop. Yüzerek başka bir yere gitmek zorundayım. Yoksa polisler beni de yakalar. Polis benim yüzümü gördü. Eğer ki bu şehirde kalmaya devam edersem kesin beni yakalar, kesin. Baksana hırsızı nasıl yakaladılar. Resmen tuzağa düşürdüler bizi ya. Bu nasıl olur?
Sen bu şehrin polisi yok mu sandın lan? He? Bu şehirde kanun var. Herkes kurallara uymak zorunda. Ve seni kurallara uymadığından dolayı, kanunları çiğnediğinden dolayı hapse götüreceğim. Yürü, düş önüme. Bitti senin işin, bitti.
Olamaz, olamaz. Ben şimdi ne yapacağım?
Ulan sen kimsin benim evimi soyuyorsun lan? He? Sen kimsin?
Özür dilerim bayım. Lütfen affedin beni, özür dilerim.
Affetmiyorum seni. Git ve cezanı çek. Hapishanede görüşürüz pislik herif.
<laughs> Ulan çılgın, sattın beni. Ne yapacağım ben şimdi?
Beyefendi, her şey için teşekkür ederim. Bu pisliği sizin sayenizde yakalamış olduk. Görüşmek üzere.
Önemli değil polis bey. Ben görevimi yaptım. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Yürü lan! Karakola gidiyoruz, yürü! Seni bir 10 yıl hapse atayım da aklın başına gelir belki. Eğer ki kaçmaya çalışırsan ateş ederim. Haberin olsun.
Özür dilerim polis bey. Ne olursunuz affedin.
Yürü dedim, yürü!
Tamam tamam. Kızmayın. <laughs> Ulan çılgın, sattın beni. Ben şimdi ne yapacağım? Olamaz. Polis benim peşimi asla bırakmayacak. Doğru hapishaneye götürecek beni. Polis bey, yalvarırım affedin beni. Bakın ben daha çok gencim. Gençliğime verin. Gençken yapılır böyle hatalar. Siz hiç mi yapmadınız?
Hayır, yapmadım. Ben senin gibi hırsızlık asla yapmam. Ben devletin polisiyim. Senin gibi yüzsüzlerle işim olmaz. Yürü doğru hapishaneye.
Tamam polis bey, tamam. Ulan çılgın, senden bunun intikamını alırım lan. Arkadaşı satmak da neymiş? İnsan hiç arkadaşını satar mı? Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Öf öf. <laughs> Kim bilir kaç yıl hapishanede yatacağım.
Of, sonunda bir yere geldim. Uzun zamandır yüzüyorum. Kaçmayı başardım o şehirden. Ama ben burada ne yapacağım ormanın ortasında? Nerede kalacağım? Allah kahretsin. Şu tepeye çıkayım da etrafı gözleyeyim. Kalacak bir yerde yok ki. Olamaz. Kurt sesleri geliyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Yardım edin. Kimse yok mu? Ne olursunuz yardım edin. Yalvarırım. Kurtlar parçalayacak beni. Sesimi duyan yok mu? <laughs> Yardım edin.
He? Dışarıdan sesler geliyor. Kim ki bu bağıran bu saatte? Acaba polisler mi? Yok ya, polisler neden bağırsın ki? Birisinin yardıma ihtiyacı var. En iyisi bakayım. Kim var orada? Hey! Kim var orada dedim? Kim var orada?
Hı? Birisinin sesini duydum. Bayım! Buradayım. Hey! Neredesiniz? Lütfen yardım edin bayım. Kurtlar beni yiyecek. Evim yok. Ne olursunuz beni yanınıza alın. Ne olursunuz. Bayım neredesiniz? Lütfen ses verin.
Bu da kim be?
Nereden geldi ki bu adam? En iyisi yardım edeyim ya. Yoksa ormanda bunu kurtlar yem eder. Şimdi seni yanıma alacağım. Ama sana güvenmem lazım. Kimsin sen?
Bayım, benim adım Çılgın. Polisler beni her yerde arıyor. Lütfen yardım edin bana.
Bunu da polisler arıyormuş. Beni de arıyor. Ona yardım etmem lazım. Evet. Tamam. Gel yanıma bak. Suyun arkasındayım. Gel buraya. Buradayım hey. Aşağı bak.
Hı? Nereden çıktı o? Bayım, geliyorum. Teşekkür ederim bayım. Bana yardım edecek misiniz? Bayım, polisler beni her yerde arıyor. Lütfen yardım edin bana, lütfen.
Tamam, sana yardım edeceğim. Beni de polisler her yerde arıyor. O yüzden sana yardım edeceğim. Seni gizli evime alacağım. Gel benimle.